İçinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisi milyarlarca yıldız ve gezegene ev sahipliği yapıyor. Biz de o milyarlarca gezegenin içinde en özel olanın üzerinde yaşıyoruz. Peki bildiğimiz tek yaşama ev sahipliği yapan dünyamız nasıl oluştu? Şimdi gelin beş milyar yıl önce neler yaşanmış yakından inceleyelim. Yaklaşık beş milyar yıl önce şu an Güneş sisteminin olduğu yerde sadece yıldız kalıntılarından oluşan bir toz bulutu vardı. Bu toz bulutunu oluşturan maddeler zamanla çarpışıp birleşmeye başladılar. Demir gibi ağır elementler birleştikçe muazzam büyüklükte bir kütle oluştu. Bu kütle tıpkı dünyamız gibi yer çekimine sahipti. Kütle büyüdükçe oluşturduğu çekim kuvveti de artıyordu ve daha fazla maddeyi çekmesine neden oluyordu. Böylece güneşin çekirdeği oluştu. Çekirdeğin etrafına uyguladığı çekim kuvveti çok büyüktü. Bu çekim kuvveti en hafif element olan hidrojen atomlarını kendine çektikçe onların kaynaşıp birleşmesine neden oldu. Çekirdek hidrojen atomlarını öylesine büyük bir kuvvetle çekiyordu ki hidrojen atomları birleşip helyum atomlarını oluşturuyordu. Bu yüzden helyum elementinin adı da Güneşin antik Yunanca'daki adı Helios kelimesinden gelir. Hidrojen atomlarının birleşerek helyum atomlarını oluşturduğu tepkimeye füzyon yani kaynaşma adı veriliyor. Bu tepkime sonucunda akıl almaz miktarda enerji açığa çıkar. Hidrojen bombası olarak da bilinen bu tepkime bir atom bombasından binlerce kat daha fazla enerji oluşmasını sağlar. Merkezde birleşen muazzam kütle sayesinde Güneşimiz doğmuş oldu. Güneş öylesine büyük bir kütleye sahiptir ki Güneş sisteminin toplam kütlesinin yüzde doksan dokuz nokta sekizini oluşturur. Yaklaşık bir milyon tane dünya güneşin içine sığabilir. Güneş üç yüz ton ağırlığında olsaydı dünyamız sadece bir kilogram ağırlığında olurdu. Ayrıca güneşin tek faydası bizi ısıtması değildir. Dünyadaki enerjinin tümü güneşten gelir. Bugün enerji kaynağı olarak kullandığımız petrol, kömür, doğalgaz gibi kaynaklar bile enerjisini güneşten alır. Çünkü bitkiler güneş ışığı sayesinde fotosentez yapıp enerji üretirler. Bu bitki ve onları yiyen hayvanların kalıntıları milyonlarca yılda fosilleşip petrol ve doğalgaz gibi enerji kaynakları olan fosil yakıtları oluşturmuşlardır. Güneş oluşumu sırasında kendine yakın olan gaz haldeki elementleri çekip kendi kütlesine katmıştır.
Bu yüzden Güneş'in yakınlarında sadece demir, silikon, oksijen ve magnezyum gibi ağır elementler kalmıştır. Dünyanın kütlesinin neredeyse tamamını da bu ağır elementler oluşturdu. Güneş kendine daha uzak bölgelerdeki gaz halde bulunan elementleri ise kendine çekememiştir. Bu yüzden Güneş'e yakın olan dört gezegen katı maddelerden oluşur ve daha küçüklerdir. Güneş'e daha uzak olan dört gezegen ise gazlardan oluşur ve büyüktürler. Hatta onlara bu yüzden gaz devleri de dendiği olur. Devasa yıldızımızda bunlar olurken Güneş'in yörüngesinde dönmekte olan kaya parçaları da birbirleriyle çarpışıp birleşmeye başladılar. Kayalar çarpışıp birleştikçe etrafındaki diğer maddeleri de çekip kendi kütlelerine dahil ediyorlardı. Bütün gezegenler bu şekilde oluştular. Dünyamız başlarda erimiş metal ve kayalardan oluşan bir ateş topuydu. Her yeri volkanlar ve lavlarla kaplıydı. Ayrıca güneş sistemindeki gök taşları henüz gezegenler tarafından temizlenmemişti. Bu yüzden dünyaya her gün binlerce göktaşı çarpıyordu. Bu dönemde dünyanın yüzeyi çok sıcak olduğu için su bulunmuyordu. Ancak sürekli olarak dünyaya çarpan göktaşlarında buz halde su vardı. Buzullarla kaplı olan bu göktaşları dünyanın yüzeyini hem soğuttular hem de yüzeyde sıvı halde su birikmesini sağladılar. Dünyanın en dış katmanı milyonlarca yıl içinde soğudu ve bugün üzerinde yaşadığımız kaya parçaları oluştu. Ancak bu kabuk dünyanın hacmine göre oldukça ince. Dünyamız bir elma olsaydı üzerinde yaşadığımız kara parçaları elmanın kabuğundan bile çok daha ince olurdu. Yani aslında erimiş metal bir kürenin dışındaki incecik bir kabuğun üstünde yaşıyoruz. Buzullarla kaplı olan gök taşları diğer gezegenlere de çarptı. Ancak onlar da sıvı halde yüzey suları oluşmadı. Çünkü çok sıcak olanlarda su buharlaştı. Soğuk olanlarda ise donup katı hale geçti. Ancak bir gezegen hariç, Mars. Çünkü Mars yüzeyi sıvı halde su olmasına el verecek kadar ılık. Zaten bilim insanlarının sürekli olarak Mars'ta su aramaları da bu yüzden. Ancak Mars'ın yer çekimi sıvı haldeki suyu tutmaya yeterli olmadığı için suyun buharlaşıp kaçtığı düşünülüyor. Yine de Mars'ın kutup noktalarında gezegeni tamamen suyla kaplamaya yetecek kadar buz halinde suyun bulunduğu tespit edildi. Bu sıralarda dünyamız bir yandan soğumakla uğraşırken başına hiç hesapta olmayan bir şey geldi. Theia adı verilen ve neredeyse Mars kadar büyük olan bir göktaşı dünyaya çarptı. Çarpmanın etkisiyle dünyadan irili ufaklı parçalar koptu. Çarpma sonucunda Theia devasa kütlesiyle dünyanın kütlesine katıldı. Kopan parçalar ise zamanla birleşerek dünyanın etrafında birleşmeye başladı ve bugün Ay olarak bildiğimiz gök cismini oluşturdu. Bu yüzden Ay ilginç oluşma şekli sayesinde gezegenine göre en büyük olan uydudur. Peki neden bu sekiz gezegende sadece dünyamızda yaşam var? Bir gezegende yaşamın olması için temel dört şeye ihtiyaç vardır. bir. Enerji kaynağı yani güneşimiz.
Solunum ve fotosentez için gerekli gazları içeren bir atmosfer. Bitkilerin yetişebilmesi için uygun bir toprak ve sıvı halde bulunan su. Yani şu meşhur olan dört element: ateş, su, toprak ve hava. Yani güneş sistemindeki dokuz gezegenden sadece dünyamızda yaşam var. Çünkü bu ana dört yaşam elementi sadece dünyamızda bulunuyor. Örneğin Merkür ve Venüs güneşe çok yakın oldukları için yüzeyleri aşırı sıcaktır. Bu yüzden üzerlerinde canlı yaşaması imkansızdır. Ayrıca yüksek sıcaklık nedeniyle gezegenlerde su buharlaşmıştır ve yüzeylerinde hiç su yoktur. Ya da Uranüs ve Neptün güneşe çok uzak oldukları için üzerlerindeki her şey donmuş haldedir. Dünyamız ise yaşamı desteklemek için sadece sıcak ve nemli bir ortam sağlamakla kalmaz, bizi güneşin zararlı etkilerinden de korur. Dünyamızın çekirdeği çoğunlukla demir gibi erimiş metallerden oluştuğu için onu dev bir mıknatıs gibi düşünebiliriz. Güneşin enerjisi de nükleer tepkimeler sonucu oluştuğu için güneş etrafına muazzam seviyede radyoaktif parçacık yayar. Bu parçacıkların neredeyse hepsi dünyanın manyetik alanına çarpıp geri dönerler. Manyetik alanı geçmeyi başaran az sayıda parçacık ise atmosferdeki gazlara enerji yükleyerek ışıkların oluşmasına neden olur. Yani kutup ışıkları olarak bildiğimiz harika görüntü güneşten gelen radyoaktif parçacıklar sayesinde oluşur. Eğer dünyanın manyetik alanı bu parçacıkları geri püskürtmeseydi yaşam imkansız hale gelirdi. Ayrıca dünya atmosferi sayesinde gök taşlarını da çarpmadan etkisiz hale getiriyor. Atmosfere saniyede yaklaşık on sekiz kilometre gibi olağanüstü hızlarla giren gök taşları sürtünme yüzünden yanıp kül hale geliyor ve dünyadaki yaşama zarar veremiyor. Ne kadar kıymetini bilmesek de bu küçük kaya parçası yaşamımız için gerekli olan her şeye sahip. Enerjimizi sağlayan harika bir yıldıza en uygun uzaklıkta bulunuyor. Nefes almamız için gerekli gazları sıcak ve nemli atmosferinde bulunduruyor ve bizi dışarıdan gelebilecek tehditlere karşı koruyor. Dünyamız şimdilik yaşayabileceğimiz ve ev diyebileceğimiz tek yer.